Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah. Biz şimdi alışverişten geldik. Hemen size birkaç eksik vardı. Annemler bugün inşallah kahvaltıya gelecek. Onun için yani aslında sadece taze ekmek için gittim. Bunun tanesi yetmiş dokuz sentti. Sonra şöyle şunu indirimde gördüm. dört doksan dokuz, evet. Bir buçuk kilosu. Bizimkiler bunu seviyor. Güzel oluyor. Yumurta aldık. Altılısı bir otuz, bir kırk dokuzmuş. Hmm, şöyle elma aldık. Kilosu üç eurodu. Bu şimdi ne kadara gelmiş? Hmm, bir seksen beşe gelmiş. Yaklaşık zaten bir buçuk kiloya aşkın almışız. Ve iki tane de, yani iki paket süt mısır aldık. Bunu da indirimdeydi. bir on birdi tanesi şöyle. İnşallah bunu akşama haşlarım, güzel yeriz. <laughs> O zaman bunları yerleştireyim arkadaşlar. Kahvaltı hazırlıklarına yavaş yavaş başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi inşallah bir e, mantar sote yapmak istiyorum. Kahvaltı çok seviyoruz. Bunun için gereken malzemeler: bir adet kuru soğan. E, bu isteğe bağlı. Ben e, buzdolabında olduğu için kullanacağım. Yarım kırmızı biber ve ne kadar bu iki yüz elli gram olması lazım herhalde. iki yüz elli gram kadar da mantar. O zaman yapılışına geçelim. Bir de tabii zeytinyağı. Arkadaşlar soğanlarımı doğradım. Sıvı yağımı, zeytinyağımı tencereme koyup soğanları tavamda kavurmaya başlıyorum. Arkadaşlar bunu da tavamın içine ekliyorum. Şimdi mantarlarımı da ince ince şeritler halinde doğruyorum. Tamam, mantarlarımı doğradım. Şimdi bir yandan da biberlerimin kavrulmasını bekliyorum. Onlar, e, biberle soğanımı onlar kavrulsun. Mantarlarımı içine ilave edeceğim.
Mantarlarımı ilave edeyim. Şimdi bunları da birazcık kavurayım. Arkadaşlar baharatlarımı ekliyorum. Toz pul biber ekliyorum. Acı değil. Tuz ekliyorum içine ve karabiber. Şimdi bu bir yandan kavrulsun. Sotem birazdan hazır olur. İçine biraz daha hatta sarımsak tozu ekleyeceğim. Bu da yakışır. Elimde taze soğan <clears throat> taze sarımsak olmadığı için bugün bununla yetineceğiz. <laughs> Yunus, guck mal. Arkadaşlar biz şimdi dışarıdan eve geldik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi öğlen yemeği için, akşam yemeği için daha doğrusu kısır hazırlıyorum. Hiç yemek yapasınız yok arkadaşlar bu havada. Sizler de öylesinizdir muhakkak. Ben şimdi e, bulgurumun içine baharatlarını ekledim. Bulgurumun burada dinlenmesini bekliyorum. Bir yandan da hemen soğan ve salçamı kavuruyorum. E, soğanımı ve salçamı kavuruyorum. Ben domates ve biber salçası ekledim. Siz sadece domates veya sadece biber salçası ekleyerek de yapabilirsiniz. Bilmiyorum siz soğanınızı kavuruyor musunuz veya hani kuru soğanınız yoksa onu öyleden e, kavurmadan mı ekliyorsunuz içine? Ben kavurarak daha çok seviyorum. Midemi yakıyor yani yoksa taze olunca soğan, yani kavrulmadan eklersek. Bu şimdi kavrulsun. Daha sonra inşallah kısırımın içine ekleyeceğim.
Şöyle hmm, nar ekşisi ekliyorum kısırıma. Biz bol seviyoruz. Şöyle salçam da kavruldu soğanlarla birlikte. Bunu da kaseme alıyorum. Bismillah. Tamam. Şöyle. Bunu da güzelce karıştıralım. Tek elle biraz zor ama artık idare ederim. <laughs> Şöyle. Dediğim gibi ben şimdi bunu hazırlıyorum. Buzdolabına kaldıracağım. Daha sonra da yemek istediğimiz vakit taze, taze malzemelerini içeri ekleyeceğim. Biz salatalık ekliyoruz içine. Nane, taze nane ve maydanoz. Bolca maydanoz ve elinizde varsa yeşil soğan da ekleyin. O da çok güzel yakışıyor. Şöyle. Bakalım. İnşallah belki o makine boştu.
Boştu olayı. Bak bu gene ya.
Aynen. Ama burada var mı o? Şöyle. Şişeleri içine atıyorsunuz. Makine şişelerin fiyatını çıkarıp size e, kağıdı çıkarıp kasada onu veriyorsunuz. Bakalım ne kadar çıkacak. Diyorum ya. Şöyle biraz göstereyim. Şef, nektariler kilosu iki on dokuz. Şöyle hatta e, e, ilginizi çekiyorsa tabii Almanya'da sıvı yağ fiyatları şu an çiçek yağısı bir euro on dokuz sentten dört euroya çıktı arkadaşlar bir kilosu. Evet, bu, ha, bulursak alalım. Tamam. Şöyle patatesler e, indirime girmiş. iki buçuk kilosu bir doksan dokuz. Biraz fiyatları göstereyim size. Karpuzlar indirimde, kilosu elli dokuz sent. Siz bunu alıyorsunuz. Orada tartı var, tartıp ona göre fiyat ödüyorsunuz. Elmalar o bayağı pahalanmış. üç euro. üç euro evet. Ama şu an bak şunları alabiliriz çocuklara. Bunun kilo fiyatı iki seksen beşe geliyor. Pink Lady. Diğeri üç yirmi beş. Aynen içi nasıl? Bu iyi görünüyor.
Bu mu?
Baksana. Orada fazla bir şey de görünmüyor ama. Orada şu.
İyi bu iyi.
İyi mi? Tamam. Hmm. Evet.
Şöyle tabii bu elmalar da var. Bunun iki kilosu iki euro indirimde şu an. Da var. Fırsat köşesi dediğim işte aktüel ürünler oluyor. Farklı farklı bunlar da değişiyor. Çok farklı ürünler var. Bunlar da haftalık değişiyor. İki tane şort yedi euro. İki atlet beş euroya. Çoraplar yedi tanesi beş doksan dokuza. Şöyle plastik terlikler var. üç euro çocuklar için. Büyüklerinkisi de ne kadarmış? üç doksan dokuz. Peluş yorganlar var. yedi doksan dokuza. Dediğim gibi farklı farklı ürünler geliyor. Biz alışverişten eve geldik arkadaşlar. Şöyle size kısacası ne aldığımızı göstermek istiyorum. Ee, ben bunu dediğim gibi fiyatlı yapmak istiyorum. Çünkü kendim e, böyle alışveriş, market alışverişi izlediğimde başka ülkelerin fiyatlarını çok merak ediyorum. Siz öyle değilseniz bunu yoruma yazın. Dediğim, dediğim gibi yok o zaman e, sadece hemen ne aldığımızı söylerim. E, fiyatsız bir şekilde. Şöyle Pepsi aldık. Ben şimdi kasa kağıdına göre gidiyorum. Pepsi'ler kırk beş sente indirimde tanesi, yani tenekesi. Daha sonra <clears throat> şöyle çocuklar için makas aldım. iki euro tanesi. Ya şöyle hepsini hatırlıyorum herhalde ya. Elmalar bir doksan dokuzdu. Oreo'lar doksan dokuz senti. Şöyle Choco krem, Choco Prince oldu herhalde değil mi bu Türkiye'de? Bunlar da indirimdeydi bir on bire. Şöyle e, tereyağlı sarımsaklı bagetler altmış dokuz sente. Ayran elli dokuz sente. Kahveler yetmiş dokuz sente. Cips bir yirmi dokuza. Şöyle kırmızı barbunya mı oluyor? Yok. Kırmızı fasulye elli dokuz sente. Şöyle bant. Boya boyarken kullanılıyor bu. iki doksan dokuzdu. Fındık kreması iki doksan dokuzdu. Bu e, uygulama kullananlar için, yani bu mağazanın uygulamasını kullananlar için bedavaydı. Şöyle çikolata elli dokuz senti, Activia'lar doksan dokuz senti, muzu elli dokuz sente gelmiş, Kinder Pingui'ler bir doksan dokuz, ee, cacık tadında cipsler doksan dokuz sent ve şöyle bir kiloluk siyah ekmek. Bunun da fiyatı bir kırk dokuz arkadaşlar. Yani alışverişimiz bu kadardı. Yaklaşık otuz euro ödedik. Ee, içinde taze soğan, salatalık ve maydanoz var. Dünden biraz cacığımız artmıştı. Ondan yiyeceğiz ve kahvaltında biraz ekmeğimiz vardı. İnşallah bugün biraz artıkları yiyeceğiz.
Ee, aynen. O zaman bize şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar biz yemeğimizi yemeden önce şöyle biraz etkinlik yapıyoruz. Bir aldığımız makaslarla çocuklar biraz kes, e, kağıtlarını kesecekler.
Kannst du ein Ball das machen?
Hatta oğluşum kesti ve yapıştırıyor bile. Sen ne istiyorsun Yunus?
Ein Packmann.
Pakman yapamam.
Kannst du Nein, kannst du einen Ball machen?
Yuvarlak yapabilirim. Sana bir top yapabilirim. Top yapabilirim sana.
Nur einen schwarzen.
Siyah mı bu?
Anne, Anne, die hat einen ganz, ganz großen.
Ne kadar yap, büyük yapayım?
Jetzt fertig?
Oldu mu?
Ja, das macht
Sie fürchtet sich so. Dabei gibt's ihn doch gar nicht. Den?
Buffalo.
Die Maus ging weiter im Wald umher. Das sah eine Schlange und freute sich sehr. Hallo, kleine Maus, komm mit in mein Nest. Wir feiern ein
Schlangenpüree.
Schlangenmäusefest.